Merhaba. Bugün sana iPhone veya iPad'inde titreşimi nasıl etkinleştirebileceğini göstereceğim. Bu özellik yeni iOS 18'de de aynı şekilde çalışıyor. Hatta önceki sürümler için de geçerli. Titreşimi etkinleştirmek ve her şeyin doğru çalıştığından emin olmak için ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra aşağıya kaydırıyoruz ve erişilebilirlik seçeneğine dokunuyoruz. Ardından tekrar aşağıya kaydırıyoruz ve dokunma menüsüne gidiyoruz. Biraz daha aşağı indiğinde titreşim menüsünü göreceksin. Genelde bu seçenek kapalı olur, yapman gereken tek şey onu etkinleştirmek. Böylece titreşim artık çalışacaktır. Buna rağmen hala titreşim çalışmıyorsa, genel bölümüne gidip, yazılım güncelleme kısmını kontrol et. Yeni bir güncelleme mevcut olabilir çünkü bazı kullanıcılar iOS 18'in ilk sürümünde titreşimle ilgili sorunlar yaşamıştı. Ancak son güncellemeyle bu problem giderildi. Görüşmek üzere, teşekkürler.